Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Mustafa Özer. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz yine harikayız. Bomba gibiyiz. Hava birazcık soğuk yine. Sezon açıldı ama açılamadı gibi. Böyle Mart ayı artık ortalarındayız. Havaların güzelleşmesini bekliyoruz. Çünkü motosiklet kullanmak için sabırsızlanıyoruz. Honda Esengül mağazasındayız. Motosikletler gördüğünüz gibi mağazada yerlerini aldı. Birçok <laughs> motor var içeride de. Heyecanlıyız ama bugün size küçük bir sürprizim var. Hep diyorsunuz ya böyle abi scooter mu anlatacağız, enduro mu anlatacağız, racing yok mu racing, böyle bir gaz açalım, gazlayalım, teker yapalım diye. Ben tabii ki de asla tavsiye etmiyorum ama teker yapmasanız da gerçekten güzel gaz açabileceğiniz ve asfaltın keyfini çıkartabileceğiniz bir makineyle tanıştıracağım sizi bugün. Honda CBR 650R sizlerle efendim. Ve bugün yanımda sevgili satış danışmanımız yine Erkan İrgen var. Nasılsınız Erkan Bey?
Sağ olun sizler.
Bizler deyiz efendim, hoş geldiniz. Az önce ben böyle bir giriş yaptım, bir şeyler anlattım ama önemli olan burada sizinle bu motosikletleri anlatıyoruz. Çünkü daha önceki videolarım sizinle çektiğimiz videolarım çok izlendi. Arkadaşlar çok sevdiler. Diyorlar ki ille de Erkan abi anlatsın.
Sağ olsunlar.
Ben çok hızlı konuştuğum için beni anlayamıyorlarmış. O yüzden sen tane tane ve güzel bir şekilde ve tabii ki uzun yıllardır bu işi bilen, deneyimli birisi olarak senden duymak istiyorlar.
Tabii yardım.
Abi Honda CBR 650R'lar şu an için mağazamızda, bunların incelemesini yapacağız. Tabii ki çok fazla bir talep var. Siparişler bir şekilde ulaşıyor müşteri. Hatta bunlar da müşteri motorları zaten ama biz onları da teslim etmeden önce bir anlatmak istedik. Nedir, ne değildir, kimler kullanmalı, kimlere uygun motosikletler, biraz teknik özellikler, birazcık da senin düşüncelerini öğrenmek istiyoruz abi.
Tabii. Süper Spor sınıfında 650 cc bir motosikletimiz 4 silindirdir.
Hı hı.
Teknik özellik olarak bahsedersek 4 silindirin yanı sıra 70 kW gücünde.
Hı hı.
Güvenlik olarak ABS, çift renk olarak geliyor.
Şu an iki renk var değil mi? Kırmızı ve siyah.
Çok şık bir siyah rengimiz var ve klasikleşmiş kırmızı rengimiz.
Abi bir şey değil mi? Belki arkadaşlar bana kızacaklar ama ben de kırmızı olsun 5 lira fazla olsun. Hani o kafadayım yani, bilmiyorum tabii ki nasıl bakarlar ama sen de mesela siyahı daha çok beğendiğini söyledin.
Her ikisi de güzel.
Arkadaşlar hangisi güzel ya da hangisini tercih edersiniz lütfen yorum kısmına da yazmayı unutmayın. Oradan biz de bir değerlendirme yapalım. Buyur abi.
Onun dışında LCD göstergemiz, Showa amortisör sistemimiz, egzozumuz minimalizedir.
Hı hı.
GP egzozlarının olduğu gibi şık ve sportif bir görüntüsü vardır.
Hı hı.
Onun dışında kullanımı rahat, çok yormayan trafikte, gücü de yeri yerinde, güvenliği de üst seviyede.
Hı hı. Ve uzun yıllarda kullanabilecek hem güvenlikte aslında Honda zaten yapmış olduğu, üretmiş olduğu bütün motosikletlerle bu vaadi veriyor.
Tabii.
Diyor ki biz sağlam, güvenilir ve uzun yıllar boyunca birlikte yol kat edebileceğiz motosikletler üretiyoruz diyor. Peki abi diğer önceki serine göre mesela 650 F serisine ya da işte çok eski hadi Hornet'ler miydi Emirhan?
Hornet 600. Hornet 600.
Hornet 600 mesela. Onlardan ayıran farklılıklar neler? Mesela senin gözüne çarpan var mı özellikle?
Hornet 600 bir naked motosikletti.
Hı hı.
Zamanında çok talep olan, hatta 900 de çok popülerdi ülkemizde.
Hı hı. Hı hı.
İyi satışlara ulaşmıştı. Bu biraz daha farklı bir tarza geçiyor. Süper Sport'a geçiyor.
Hı hı.
Makine gene 600 650 cc düşünebiliriz ama güçten ziyade oturma pozisyonu, sürüş karakteristiği, artı değişen güvenlik ekipmanları, bunun yanında güncellenen güç değerleri gibi artıları mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki abi koltuklara bakıyorum şimdi. Koltuğu görüyorum. Böyle bizim ülkemizde motosiklet kullanan böyle racing motosiklet olsun, işte o arka granaj sivri olsun falan diye böyle isterler. Bunda artçı düşünülmüş. Yani diğer hani marka model belirtmiyor ama racinglere baktığın zaman şeydir. Arkadaki artçı hiç rahat edemez. Yani bir avuç böyle bir sele vardır, bir koltuk vardır. Bunda gayet artçı selesi yani öndeki sürücü koltuğunla aynı hemen hemen.
Doğru, hem yeterli alan olarak hem konfor olarak fazlasıyla başarılı.
Hı hı.
Çünkü iki kişi sürüşlerde, uzun sürüşlerde düşünüyor.
Hı hı.
Sadece spor motosikletle insanlar pistte gezmiyorlar.
Hı hı.
Şehir içi trafiğinde kullanımda da her iki kişiyi de yormaması lazım.
Hı hı.
Biraz rahat olması.
Honda işte bunu söylemek istiyorum. Honda bunu düşünmüş bu sefer. Sadece pist için değil. İşte baktığın zaman agresif güzel bir görüntüye sahip. Racing spor bir motosiklet. Ama bunu şehir içinde de günlük kullanımda da ve artçılı kullanımda da kullanabileceğiniz bir tasarım yapmış. Önemli olan buydu. İşte ayak koyma peglerini görüyoruz burada hem artçı için hem sürücüsü için. Bence konforu da, rahatlığı da ve performansı da ön plana çıkan bu yılın gerçekten yine göz bebeği olacak motosikleti olmuş diyebilir miyiz abi?
Doğru.
Ben derim.
Doğru.
Gözüme çarpan bir tanesi de 4 silindirli bir motosiklet bu.
Evet.
Ve egzoz kısmı güzel böyle ne derler ona, granajı mı parlıyor, nesi parlıyor hocam, ne denir ona? Polisaj yapılmış gibi. Ha, ne diyebiliriz abi?
Kromvari diyebiliriz görüntü olarak.
Yaşa. Kromvari olarak böyle bir hacimli gösteriyor motosiklet. Yani görsel olarak karşıdan baktığı zaman böyle dolu dolu gözüküyor. Benim çok hoşuma gitmişti. Peki abi senin en beğendiğin özelliği ya da görüntü anlamında beğendiğin özelliği ya da tarafı ne oldu motosiklette?
Motosiklete zaten ön taraftan baktığınız zaman andırma olarak eski modellerimizi 600 RR, 1000 RR modellerinden gelmiş güncel hale, teknolojinin eşliğinde bütünleşmiş bir motor olarak gözüküyor.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Yani 650 deyip geçmeyin. Sonuçta bu kadar donanım ve teknoloji birçok marka modelden üstün ve bunun dışında Honda kalitesini yansıtması da müşteri için çok önemli bir nokta.
Hı hı. Zaten deyip geçecek bir şey yok. Gerçekten hem tasarımıyla hem performansıyla kendisini rüştünü ispatlamış bir marka, bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım arkadaşlar da beğenirler. Görmek için mağazaya gelin diyeceğim ama bugün gider bunlar herhalde, kalmaz. Siz yine de bizi Instagram hesaplarından falan takip edin. Ya da Esengül Plaza'yı arayabilirsiniz. Onu da şuraya aşağı numaralarını bırakıyorum. Oradan arayarak Esengül Plaza'dan satış danışmanlarımızdan bilgi alabilirsiniz. Bir de bunu her videomda söylüyorum. Burada sadece sıfır motosiklet değil, ikinci el motosiklet, giyim, aksesuar ve motosikletinizin bakımlarını da yaptırabileceğiniz büyükçe de bir servis bölümü bulunmakta. Şimdi servis demişken abi, PCX videosunun altındaki yorumlardan okuyoruz. Yorumlar bizim için çok değerli. Orada arkadaşlar demiş ki servis aralığını yazmamışız. Tabii ki biliniyor. Hani biz bildiğimiz için belki unutuyoruz ama böyle bir 650 cc hacimli motosikletin servis aralığı ne oluyor? Kaç kilometrede bir ya da yıla göre mi? Nasıl gidecekler?
Şöyle, ilk bakım standart olarak 1000 kilometredir.
1000 kilometrede.
1000 kilometrede 6 ay, 6 ay geçmemesi gerekiyor motosikletin sağlığı için.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonraki bakımımız bu motosiklette
Yani şunu soracağım abi, 1000 kilometre yol yaparsak 1000 kilometre ama hiç kullanmadık 6-7 ay yattı, o zaman yine bir bakıma ve yağ değişimine gitmesi gerekiyor.
aynen öyle. Çok önemli.
Burası çok önemli arkadaşlar. Buyurun abi.
Ondan sonra 6000 kilometrede geliyor tekrar motosiklet bakıma.
Hı hı.
Yine 6 aylık sürecimiz var.
Hı hı.
Yani 6 ayı geçmiyoruz hiçbir şekilde motosikletimizin sağlığı için.
6 aydan 6 aya periyotlarla sürekli üzerine koyarak tabii ki gitmiş olduğumuz yetkili servislerde de muhakkak, yani burada Esengül'de ve yani Türkiye'nin birçok yerinde de yetkili servislere gitmeye özen göstereceğiz değil mi abi? Sonuçta motosikletin garanti dışı kalmaması için ilerleyen süreçte tabii ki garantisinin devam etmesi, uzun yıllar kullanabilmek adına orijinal parçaların ve yetkili servislerde bakımlarının yapılmasına özen gösterir. Peki abi aksesuar olarak neler var? Şimdi arkadaşlar onu soracaklar. Yetmiyor çünkü biz de biliyorsun biz PCX'i de yaptığımızda doldurduk, bir şeyler yapıştırdık, orasına sticker, kimileri dedi ki abi çok iyi olmuş, kimileri dedi ki ya motoru ne hale getirmişsiniz falan. Peki bunlar için aksesuarlar üretiliyor mu? İşte koruma takozları ya da işte mono kapaklar haricinde var mı arkadaşlar önerebileceğim?
Seçenekler var. Orijinal üretimde monokapağı mevcut.
Hı hı.
Honda'nın das üretmiş olduğu.
Hı hı.
Fakat yan sanayi ürünler, o tarz şeyler isterseniz koruma takozu ve benzeri şeyler orijinalde yok.
Hı hı. Hı hı.
İşte mesela motosiklete müşteri yerli üretimi koruma takozu istedi.
Hı hı.
Onun isteği üstüne takıldı tabii.
Kendi isteğine bağlı takabiliyorsunuz burada da.
Jant sticker olsun, yurt dışından egzoz getiren müşterilerimiz var.
Hı hı.
Onu takmak istiyorlar, biraz daha ses almak isteyen müşteriler.
Peki sen abi bireysel bir şey soracağım. Yani böyle orijinalci misindir yoksa birazcık daha ben de hani motosiklet kullanan birisi olarak yükleyeyim yani motosikletimi egzozda yapayım, şunu da yapayım, bunu da yapayım der misin?
Denir motosikleti o modele yakışan her şey yapılabilir.
Her şey yapılabilir diyorsun. Tamam.
Yapılabilir.
O zaman yakışacak her şeyi yapabilirsiniz.
Sınırı yok.
Peki burada bizim aksesuar katımızda da bu ürünleri bulabilecek. Burada hem orijinal hem de universal olan bütün parçalar, aksesuarları da bulabileceksiniz. Abi bizi izleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı? Gerçekten yorumlara okudun mu? Sana çok güzel yorumlar gelmiş. Seni bırakmıyoruz artık yani.
Teşekkürler, sağ olsunlar.
Ne söylemek istersin bizi izleyenlere?
Her zaman bekleriz. Motosiklette keyifli günler geçirsinler. Önce güvenlik diyoruz. Ondan sonra her zaman bekleriz.
Kesinlikle. Ben de önce güvenlik diyorum ve Erkan abi bu konuda hassasiyetli iyi davrandığı için, çünkü hani tabii ki satış danışmanı bir hedefler, motosiklet satıyoruz ama buraya geldiklerinde hep şunu duyuyorum onların ağzından. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Ekipmanınız var mı? Kaskınız var mı? İnsanlar bazen hani bunları es geçebiliyor. Daha sonra almak isteyebiliyor ama siz siz olun. İlk önce ekipmanlarınızı düzün, daha sonra motosikletinizi alın diye ben nacizane bir motosiklet kullanıcısı, bir motosiklet sever olarak size bunları söylemek istedim. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz, vakit ayırdığınız için. Mağazada bulunan Honda Esengül mağazasında bulunan bütün motosiklet modellerini görebilirsiniz. Yakından inceleyebilirsiniz. Çok yakında web sayfası da açılıyor. Oradan da artık görebileceksiniz. Mağaza hakkında detaylı bilgi almak isterseniz aşağıda yazılı bulunan 0212 320 80 80 numaralı telefonu arayarak Esengül Plaza'daki bütün birimlere bağlanabileceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.